Hasan Usta Kebap sunar. Yepyeni bir Dijitalmod programında yeniden karşınızdayız. Bugün mavi gözlü, mavi gezgin Senem burada. Senem hoş geldin.
Hoş bulduk Doğukan.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sen?
Ben de çok iyiyim. Ayağına sağlık geldiğin için öncelikle, beni kırmayıp da.
Estağfurullah, ne demek?
Çünkü çok yoğun bir programım var biliyorum. Gezmekten <laughs> bize zaman ayırdın.
Yani konu sen olunca Doğukan.
<laughs> Çok sağ ol. Ya Senem, ben seni az çok tanıyorum. Hani sosyal medyacıyla tanıştık.
Evet.
Dijital dünyanın en güzel yanlarından biri. Ama sen kendini seyircilerimiz için biraz tanıtır mısın?
Tabii ki ben Senem Türkanoğlu, Mavi Gezgin hesabım var. Bu seyahat içerikli bir sayfa. Ama kendimden biraz daha bahsedeyim.
Bence de evet, biraz lütfen derinleşelim.
Normalde gazetecilik mezunuyum ben. Yaklaşık bir 10 yıllık iş hayatım var. İlk olarak Hürriyet Gazetesi'nde, evet, magazin muhabirliğiyle başladım.
Evet, iş hayatın bayağı ciddi bir iş hayatın var.
Akabinde editörlükle devam ettim. Son 7 yıldır dijital pazarlamanın içindeyim. Çok ciddi eğitimler aldım bu konuda. Şimdi bir diş kliniğinin dijital reklam yöneticiliğini yapıyorum. Yani dijitalin içindeyim. Hem influencerlık yapıyorum, bu bir hobi. Yani çalışıyorum bir yandan, bir yandan da geziyorum. Yani ikisini bir arada yönetiyorum.
Zaten şimdi oraları kurcalayacağız nasıl yaptığını.
Tabii ki.
Şimdi az çok programımızı biliyorsun. Biz hayatımızın nasıl dijitalleştiğini anlatıyoruz.
<laughs> Tabii ki.
Aslında sen bir geleneksel gazeteci olarak kariyerine başladın.
İlk oradan başladım tabii ki.
Muhabirlik, editörlük falan bizi iyi anlarsın diye tahmin ediyorum.
Tabii ki.
Yani programımızın amacını <laughs> çok daha iyi anlayacağını eminim. Şimdi hikaye nasıl başladı? Yani dijitalleşme hikayen, tamam çok güzel gazetecilik okudun. Zaten bu sektördesin aslında, medyadaydın ama geleneksel medyadaydın. Dijitalleşme hikayen nasıl başladı?
Ya artık biliyorsun haberleri de internet sitesinden okumaya başladık. Ben o açığı fark ettim. Her şey dijitalde gidiyordu. Bununla ilgili bir eğitim almayı düşündüm. Ve hemen bir sertifika programına başvurdum. Sosyal medya uzmanlığı sertifika programına. Biraz eski benim aldığım eğitim.
Bunları ama geleneksel medyanın içindeyken yapmaya başladın değil mi? Yani 5-6 yıl önceden bahsediyoruz.
Aslında evet, bir yandan geleneksel medyaya devam ediyordum.
Yani bayağı önceden bahsediyorsun.
Editörlük kariyerim devam ediyordu. Dijitaldeki o açığı gördüm ya da geleceği gördüm.
Geleceği.
Daha doğrusu geleceği gördüm.
Daha doğrusu evet.
Bununla ilgili eğitim aldım. Eğitim aldıktan sonra tamamen dijitale yöneldim. Dedim ki ben artık editörlük yapmamalıyım dedim. Dijitalde ilerlemeliyim. Burada çok güzel bir pasta var ve büyüyor. Gittikçe de büyüyecek. Bunu fark ettim aslında. Ve bu yöne yöneldim.
Peki seni en çok etkileyen dijital trendler ne oldu? Ya da hala şu anda ya Doğukan Bankacılık sistemini de örnek verebilirsin bize ya da seni bu yollara iten
Yani aslında şöyle, Instagram beni çok etkilemişti. İlk hesabımı açtığımda böyle fotoğraflar falan paylaşmaya başladım. İnsanlarla hani o bildiğin renkli bir dünya. Çok renkli şeyler dönüyor. İstediğin içeriği paylaşabiliyorsun. Şimdi de popüler olan işte Reels videolar var. Mesela keşfet kısmına bir giriyorsun çıkamıyorsun. Değişik değişik videolar dönüyor ve trendler var. Instagram'daki bu kısım beni çok etkiledi. Özellikle son zamanlarda Reels video çok popüler ve daha da ilerleyecek diye düşünüyorum. Ben de mesela ağırlıklı olarak Reels videolar çekiyorum şu an.
gezmeyi seviyorsun.
Aşığım. Gerçekten. Benim için her şey, seyahat etmek benim en büyük tutkum.
Ya peki yani bu tutkunu nasıl keşfettin? Yani hani tamam diyorum ya, medya sektöründeydin zaten. Zor bir süreç medyada, medyacı olmak, muhabir olmak ne kadar zor olduğunu dostlarımdan biliyorum.
Tabii ki çok zorlandım Doğukan. Çok zorlandım. Çok zorlu şartlardan geçtim. Hani kolay olmadı hiçbir şey. Hiçbir şey de tesadüf değil hayatta. Emek ve çaba olmadan da hiçbir şey olmuyor. Bunu sana söyleyebiliyorum.
Daha az uyudun, daha çok gezdin.
Yani bir nevi çalışarak bir yandan gezmek zor oluyor ama isteyen yapabiliyor, öyle söyleyeyim. Yani eğer istiyorsanız <laughs> başarabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim.
Bu mesajımızı buradan hemen paylaşalım seyircilerimizle.
Evet, buradan herkese verelim bu mesajı.
Şimdi aslında sosyal medya danışman değil mi? Dijital danışmanlık yapıyorsun. Yani hani ve reklam danışmanlığı, Ads, Google Ads'ler.
Evet, müşterilere. Facebook Ads, Google Ads, içerik yönetimi.
Şimdi aslında ben biraz bunlara girmek istiyorum. Yani programımızın ilk bölümünde.
Tabii ki. Yani sadece influencerlık yok.
Tabii tabii.
İnsanlar şöyle algılıyor. Ya sen çalışmıyor musun? Bu paranın suyu nereden geliyor?
Nasıl geziyorsun bu kadar?
Nasıl geziyorsun? Ben çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Emek veriyorum. <laughs>
<laughs> Bunlar hep not düşüyoruz lütfen sevgili seyircilerimiz.
Lütfen. Yani paramı kazanıyorum. O şekilde seyahat ediyorum. Kolay olmuyor bir şeyler tabii ki.
Biraz bunları kurcalayayım ben o zaman. Yani şimdi Facebook Ads'ten başlayalım ya da Google Ads'ten başlayalım. Yani aslında asıl eğitimin de senin SEO üzerine çok ciddi bir eğitimin var diye biliyorum.
Search Engine Optimization, SEO, arama motorunda üst sırada müşterilerin çıkmasını sağlıyor.
Evet.
İşte sen Doğukan Kılıç, işte Google'da en üst sıra istiyor.
Nasıl? Doğukan yazınca mesela ilk ben çıkmak istiyorum diyorum.
Bunun için ciddi emek var. Ben SEO editörlüğü yaptım çok uzun yıllar ama biraz tüketiyor insanı belirli bir zaman sonra. O yüzden ben editörlüğü bıraktım.
Çok ciddi bir araştırma istiyor çünkü, değil mi?
Çok fazla bir emek, araştırma, bir de hani anahtar kelimeleri kullanmak zorundasın. Hani 4-5 tane anahtar kelime var ve makale şöyle oluyor. Yani senin yaratıcılığın gidiyor Doğukan SEO'da. Evet, çok faydalı, gerçekten çok iyi bir reklam yöntemi. Organik olarak uzun vadede gerçekten bütün markalara ben bunu SEO'yu tavsiye ediyorum. Ama SEO editörlüğü çok zor. Yaratıcılığını öldürüyor. O yüzden ben SEO editörlüğünden, editörlük kariyerimden bu şekilde vazgeçtim.
Ben şimdi cevabını bildiğim bir soru soracağım. Dışarıdan aslında çok basit görünüyor ama bu iş ne kadar kolay?
Çok zor. Kolay değil.
Değil mi? Yani o
Gittiğim yerlerde mesela sana anlatmıştım bunu, sohbetlerimizde çoğu kez geçti. Kahvaltı ediyorum, çayım soğuyor ve ben hala bir çekim derdindeyim. İşte böceği çekiyorum, çiçeği çekiyorum, insanlarla bir şeyleri paylaşıyorum. Yani o anın tadını bazen çıkartamıyorum açıkçası. Kendimden çok yani onları düşünüyorum.
ve bu sadece görsel için, bir de bunun metin kısmı var.
Tabii içerik kraldır. Bill Gates ne demiş? İçerik kraldır demiş. İçerik olmadan hiçbir şey olmuyor gerçekten.
Hiçbir şeysi.
İçerik yazmak da kolay iş değil. Yani herkes bir şeyler yapabilir ama yazı yazamaz.
Kesinlikle.
Kesinlikle yazamaz.
Peki markalar dijitalde nasıl reklam versin? Bir iki ipucu versene bize gelmişken.
Yani şöyle, ben çalıştığım yerden de yola çıkarak söyleyeyim sana.
Ki sağlık sektörü üzerine bayağı çalışıyorsun.
Evet, sağlık turizmi. Bizim ağırlıklı olarak müşterilerimiz yurt dışından.
Gelenek
Ben yurt dışına reklamları çıkıyorum. Avrupa'ya çıkıyorum, Orta Doğu'ya çıkıyorum. Gelen müşteriler de zaten yurt dışı ağırlıklı. Lead form reklamlarından yola çıkıyoruz. Müşteriler işte datalar bize geliyor. Çağrı merkezi var, direkt dataları arıyor. Bu şekilde müşteriye doğrudan ulaşmış oluyor ve ikna etmeye çalışıyor. Yani doğru hedef kitleye doğru reklamı göstermek gerekiyor.
bunları filtreleyebiliyor musun?
Tabii ki yani ben atıyorum
Yani bir örnekleme yapalım.
yani şöyle düşün. Senin dişinle ilgili bir problem var Doğukan.
Hı hı.
Bir diş kliniği arayacaksın. Karşına ben çıkıyorum. Çünkü hedef kitlemde sen varsın. Direkt sana doğrudan reklamı gösteriyorum. Yani alakasız birine, evet, alakasız birine göstermiyorum.
Çünkü ben dişle ilgili Google'da bir arama yapmışım, değil mi?
Burada doğru hedef kitleye doğru reklamı göstermek gerçekten çok önemli. Yoksa reklamınız, bütçeniz boşuna gidiyor. Burada da işte marka yönetimi, bütçe yönetimi devreye giriyor. O yüzden böyle işi bilen insanlarla çalışmak gerekiyor. Herkes bu işi yapıyor. Çok ufak bütçelere de yapılıyor ama işi bilmeyen çok insan var piyasada.
Yani sen aslında burada birazcık da bütçe yönetimi yapıyorsun ya, değil mi?
Bütçe yönetimi yapıyorum.
Doğru parayı nasıl harcamamız gerekiyor dijitalde?
Evet, içerik yönetimi yapıyorum. İçerik yönetimi yapıyorum, bütçe yönetimi yapıyorum. Sonuçta o bütçeyi takip ediyorum. 7 günlük bir süreç var, 1 aylık bir süreç var.
Tam onu soracaktım. Yani buradaki istikrar ne kadar olmalı? Dijital reklamlarda, dijital marka reklamlarında.
Yani şöyle düşün, en iyi bir markayı düşün. Şu an hani marka veremiyoruz burada ama
Yo, verebilirsin. Biz çok rahatız marka konusunda. İstediğin varsa.
Coca-Cola'yı düşün. Yani sürekli reklam veriyor.
Evet.
Çok büyük bir marka, uluslararası bir marka ama sürekli bir reklam veriyor. Reklamı sürekli dijitalde vereceksin ve hatırlatacaksın müşteriye kendini. Evet, onun bir doğrudan dönüşü olacak. Sonuçta sen bir kliniksin. Evet, müşteriye ihtiyacın var ama bunu branding olarak da yapacaksın. Kendini hatırlatmak zorundasın müşteriye. Yani reklamın bence sürekliliği olmalı.
Kesinlikle.
Reklamı verdim bitti diye bir şey yok. Seni müşteri unutuyor.
Hatırlatman gerekiyor sürekli kendini. Zaten satmak için yapmıyorsun aslında reklamı.
Kesinlikle. Evet.
Hatırlanmak için yapıyorsun. Geçen bir makale okudum. Coca-Cola bugün tüm iletişimi kesse 18 yıl boyunca hala sektör lideriymiş.
Evet. Çünkü çok doğru reklamlar yapıyor.
Yani hani satışından dolayı 18 yıl boyunca şirket kendini döndürebiliyormuş mesela.
Evet.
Öyle bir reklam kampanyası yönetiyorlar. İstese yapmayabilir, bir yıl ara verebilir, tekrar devam edebilir.
Bütçe ayırmayabilir.
Bütçe ayırmayabilir ama
Yani çoğu marka bunu kaçırıyor. İşte benim reklama ihtiyacım yok diyor. Ne gerek var, satışlarım iyi diyor. Öyle bir dünya yok.
işte reklamla, yani satışla pazarlamayı ayırmak aslında.
Evet, çoğu insan pazarlamayı bilmediği için böyle şeyler yapabiliyor maalesef.
Ve bana da en çok gelen mesela sorulardan biri dijitalin maliyetleri daha düşük değil mi? Reklam pazarında. Sen çünkü bir de geleneksel medyadan gelen bir insansın.
Tabii ki. Evet, tabii ki daha düşük ve evet şu an biraz eskiye nazaran arttı Doğukancığım. Euro dolar da çıktı.
Kur farklarından dolayı.
Tabii baktığınızda uluslararası şirketler Facebook, Google aynı.
Hepsi yabancı şirket.
O yüzden eskiye nazaran bizim de maliyetlerimiz yükseldi diyebilirim sana.
Peki hala Google mı? Yani hani sosyal mecralarımız da var ya reklam verdiğimiz Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn.
Bence Google. Bence Google Ads daha sağlam.
Yani oradaki güç
Evet, Facebook Ads'ten de şimdi ikisini kıyaslıyorum ben. Ama Google diyorum.
değil mi? Yani çünkü Facebook'ta belki kitleyi filtrelemek daha kolay olabilir.
Google diyorum. Evet ama Google'da seni doğrudan aratıyor. Yani o hazır bir müşteri. Yani hazır bir data var yani.
Hazır bir data var orada.
O doğrudan sana ulaşıyor ve onu ikna etmek daha kolay.
Doğru.
Facebook'ta da evet ilgi alanları ama Google'un müşterisi daha sağlam diyebilirim sana.
Bir de Facebook'ta yine başka bir konuğumla sohbet ederken şeyi söylemişti bana. Check etmek için onu da sana sorayım. Mesela motosikleti yok ama motosiklet kulüplerine üye Facebook'ta.
Evet.
Şimdi orada onları takip ettiği için sen bir motor reklamı çıktığında onları da görebiliyorsun, onlara da dokunabiliyorsun. Tabii o da potansiyel müşteri sonuçta.
Evet.
Hani alabilir.
O da potansiyel müşteri yani bunu da seçebiliyoruz biz ama ben bunları mesela tercih etmiyorum.
Motosiklet alabilir.
Doğrudan direkt motosiklet almak isteyen kişiye. Orada mesela
İşte bu Google'da daha net. Çünkü fiyat araştırmasını orada yapıyor.
evet, eşleşmeler var mesela. Orada eksi ekliyorsun. Direkt o kişiye çıkmıyor. Bu tamamen senin elinde olan bir şey. Markayla oturup toplantı yaptığında o da sana zaten isteklerini söylüyor. Sen de ona önerilerini sunuyorsun. Çoğu marka zaten dijital süreci bilmediği için senden destek alıyor.
Ki de buradan da yine markalarımıza seslenelim. Lütfen dijital uzmanlarımıza her zaman fırsat verelim, güvenelim.
Güvenin, güvenin.
<laughs> Evet.
Herkese güvenmeyin ama. Herkese güvenmeyin. <laughs>
<laughs> Ya bu işte şey çok önemli. Araştırma yapmak, kendini geliştirmek çok önemli.
Evet. Bir de ben şuna çok karşıyım. Uzmanım, oldum demeyeceksin.
Tabii ki.
Böyle bir sektörde bir uzmanlık ya da oldum diye bir şey yok. Her an her şey değişiyor Doğukan.
Anında.
Her gün gündemi takip etmek zorundasın. Yeni bir şey çıkıyor.
Ya
Ayak uydurmak zorundasın. Yani yeniliğe açık insanlar bu işi yapabilir bence.
ben şunu diyorum, hayatımıza algoritma diye bir kelime girdi.
Evet.
Bizim belki bu 10-15 yıldır vardı, belki 20 yıldır vardı. Yani internet camiası olduğu günden beri belki vardı ama biz reklam, pazarlama, dijitalleşme danışmanları olarak hep şey diyorum, bu algoritmayı artık hayatımızda bir parça yapacağız ve onu takip edeceğiz. Çünkü her gün değişiyor.
Evet, mecburuz buna. Mecburuz.
Her gün hani nasıl diyeyim, güneşin doğuşuyla batışı arasındaki farkta algoritma değişiyor.
Evet, yenilikler çıkıyor. Mesela dün okuduğum bir haberde Instagram'da artık hikayelere sesli yanıt verebileceğiz. Böyle bir özellik geliyor.
Öyle.
Sürekli yeni bir şey çıkıyor. Bunlardan haberdar olmazsak yani işimizde doğru bir şekilde ilerleyemeyiz.
Akış algoritmasını değiştirdi mesela Instagram.
Evet.
Ben de onu okudum. Artık tekrar kronolojik o geçti.
Kronik olarak sıralamalar var. O da vardı. O da yeni bir haberdi. Bu da işte sesli mesaj özelliği. Direkt hikayelerine işte ateş atan <laughs>
<laughs> Ama
doğrudan sesli mesajda ulaşabilecekler. <laughs>
bu ne kadar iyi tartışılır.
Yani bilmiyorum.
<laughs>
Erkekler için iyi olabilir diye <laughs> düşünüyorum.
Ya peki şeyi merak ediyorum. Seni böyle sevdiğin app neler var? Neleri kullanıyorsun? Ya da hani iyi ki çıkmış ya da ben yapsaydım şöyle bir app yaparım diyebileceğim bir şey var mı?
Beni şu an en çok bir kadın olduğum için mutlu eden şeylerden biri de filtreler tabii ki. Kullandığım fotoğrafların, <laughs> programları editlediğim şeyler. En çok bunlar beni mutlu. İyi ki çıkmış dediğim şeyler yani bunlar.
Ama ki yani filtreye hiç ihtiyacın yok.
Kesinlikle. Teşekkür ediyorum. Ama <laughs> teşekkür ediyorum, sağ ol.
Artık bu da bir iltifat oldu ama çok çok iyi değil mi?
Ama gerçekten hani onlara ihtiyaç duyuyorum. Çünkü görselin kalitesi daha da artıyor. İşte renk veriyorsun, o anda çok güzel olmayabiliyor. Oynuyorsun, bir doğa fotoğrafı olabilir, herhangi bir fotoğraf olabilir. Gerçekten çok gerekli.
Ortamı değiştirebiliyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Ama
Editsiz hiçbir şey yok artık. <laughs>
çok seviyor musun editi? Yani çoğu mesela fotoğrafçıların çoğu da şey yapıyor. Yani editten kaçmaya çalışıyorlar aslında. Orada da bayağı bir tartışma var yani hani.
Ben seviyorum. Edit olayını seviyorum. Renk katıyor bence. Renkli olan her şeyi seviyorum ben. Zaten o yüzden mavi gezgin <laughs> sayfam.
Evet evet. <laughs> Çok iyisin ya gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi biraz gezme hikayelerine girmek istiyorum aslında. Güzel geziyorsun çünkü. Bayağı iyi geziyorsun.
Gayret ediyorum gezmeye diyelim.
Ya, geçen hafta kayaktaydın, sonra bir Kapadokya vardı. Ya ve hani
En son Ot Festivali'ne gittim Alaçatı'da.
ya böyle ben şeye yetişemiyorum senin. Bir yerde görüyorum kardasın, kayıyorsun. Ertesi gün Alaçatı'dasın falan böyle. Yani bu nasıl hız?
Ya bu biraz enerjiyle de alakalı. Ben enerjik bir insanım. Zaten az çok beni tanıyorsun. Sürekli bir yerlerde olmak istiyorum Doğukan. Yeni şeyler keşfetmek istiyorum. Yeni insanlar tanımak istiyorum. Yani daha çok mesela Avrupa seyahatlerine ağırlık vermek istiyorum şu dönemde. O yüzden yeni şeyler beni besliyor diyebilirim.
Hedef neresi Avrupa'da? İlk şimdi.
Yani bir Barcelona bileti aldım ama bir düşünmüyor değilim şu an. Euro.
Kur farkından.
Evet.
Küba'ya gitmek istiyorum.
Ya imkan... Ya evet, Küba çok acayip bir deneyim olur.
Phuket adasını istiyorum. Çok gezmek istediğim yer var Doğukan.
Peki buralarda fotoğraf çekme işini nasıl yapıyorsun?
Genelde gittiğim yerlere arkadaşlarımla gidiyorum.
Ha, bir kalabalık.
Muhakkak yanımda bir grup ya da bir kişi oluyor. Açıyı gösteriyorum. Şu şekilde çekeceksin. Onlar da yoruluyor mesela. Bir tane arkadaşım var, bana doğrudan şunu söyledi. Senem dedi, ben seninle gezmek istemiyorum. Çok iyisin dedi. Çok güzel anlaşıyoruz dedi. Ama dedi fotoğraf olayı beni çok yoruyor dedi. Sürekli bir çekim modundayım dedi. O yüzden o arkadaşımla seyahat etmiyorum mesela. Çok yoruluyormuş.
Arkadaşın iyi miymiş bilmiyorum, kötü müymüş?
Ya beni çok seviyor, aramızda çok iyi, çok görüşüyoruz. Sadece seyahat etmiyoruz, öyle düşün.
<laughs> Çok iyi. Kısa bir ara verelim. Ondan sonra devam edelim.
Tabii ki.
Kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam edecek. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Senem, birazcık da çevrene merak ediyorum. Yani hani anneni falan nasıl dijitalleştirdin ya da insanlar, yakın çevren insanlar demeyeyim de sana ne kadar karışıyorlar sosyal medyadaki hayatını görüp de
Çok karışıyorlar Doğukan. Yani ailem...
nasıl yorumlar geliyor ya?
<laughs>
Yani annen diyor kızım bunu niye paylaştın?
Annemin sosyal medyayla alakası yok Doğukan. Babamın da aynı şekilde. Hiçbir sosyal medya aracını kullanmıyorlar.
Senin
WhatsApp'ları bile yok, öyle söyleyeyim sana.
hayır bu senin sayende mi yoksa hani zaten kullanmıyorlar. Yani sen mi kapattın <laughs> beni takip etmeyin diye?
Yok, ben yapmadım ama şöyle bir şey yaptım. Yalan söyleyemeyeceğim. Yakın olan akrabalarımı biraz bloklamış olabilir.
Kısıtlamış. <laughs>
<laughs> Çünkü olumlu eleştirilerin yanı sıra olumsuz eleştiriler de alıyorum. Eş dost olunca biraz sıkıntı oluyor bence. O yüzden benim yakın çevrem, arkadaşlarım, dostlarım bu konuda hep bana destekler. Ben de onlarla devam ediyorum. O yüzden hani şunları dijitalleştirdim diyemem. Evet, arkadaşlarıma çok katkım olmuştur. Sayfalarını çok geliştirdiğim. Mesela bir tane arkadaşımın sosyal medya yönetimi bende. Yoga öğretmeni o. Ama işte fotoğraf çekme konusunda, içerik konusunda çok zayıf. Direkt sayfasını el atıyorum. Yani insanların hayatına bir şekilde giriyorum ve dijitalleştiriyorum. Öyle söyleyebilirim sana.
Yorumlara ne kadar açıksın? Yani hani yakın çevren için soruyorum bunu. Özel yorumları ayrı soracağım.
Eleştirilere açığım. Olumlu ya da olumsuz her eleştiriyi dinlerim. Yani seninle oturur sohbet ederiz. Bana Senemciğim şunu iyi yapmıyorsun, şu şekilde yapıyorsun. Hani ben onu iyileştirmeye çalışırım. Senin eleştirini dikkate alırım.
Ya şimdi konudan konuya atlayacağım ama aslında ilk soracaktım. Şimdi Sanem ismini biliyorum.
Evet.
Senem ne demek?
Senem ismini bilmiyorsun. Büyük bir eksiklik.
Yani ilk defa, hayır ilk defa Senem olarak duydum. Yani senin sayende Senem diye bir isim.
<laughs> Çok Senem yok herhalde.
Benim çevremde hiç yok. <laughs> Sen teksin.
İlk Senem olmak bence bir avantaj. Tapılacak kadar güzel kadın demek.
Oo tamam, programı bence burada bitirelim artık.
<laughs> Yani
<laughs> Bundan daha fazla bir şey söyleyemem yani hani.
Yani sağ olsun babam vermiş bu ismi bana.
Bunun bir üst iltifatı yok hani. Evet, babaya saygılar, sevgiler buradan.
Sevgilerimi gönderiyorum buradan.
<laughs> Peki Senem, ben az çok biliyorum, çok fazla davet geliyor. Bu davetleri nasıl filtreliyorsun? Yani şimdi görünen bir yüz, influencer olmak artık hani dışarıdan bakınca çok kolay gözüken şeyler. Ama ben zaten diyorum bu programda bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ama zor.
Çünkü çok fazla özenen genç kardeşimiz var.
Kolay değil.
İşte senden görüp ben de böyle olacağım deyip yanlış yollara giden, yanlış sosyal medya kullanan.
Evet, orada bir mesaj verelim. Bunu çok vermek istiyorum.
Onun için aslında yani sen bunu nasıl yönetiyorsun?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yani öyle muazzam şaşalı hayatlar görüyoruz. Bu sadece benim için değil. Ünlülerin hayatlarını da görüyoruz. Her şey mükemmel gibi gözüküyor. Mükemmel bir dünya yok.
Yok.
Hepimizin sorunları var, sıkıntıları var ve orada bunu yansıtmıyoruz. O yüzden insanlar buna dikkat etmeli.
Orası bir pazar alanı çünkü.
Herkesin bir özel hayatı var, bir yaşam alanı var ve herkesin sorunları var. Kimsenin dört dörtlük bir hayatı yok.
Evet, orada hemfikiriz.
O yüzden özenmenin yanı sıra yani idol alabilir, örnek alabilir ama herkes farklı bir karakter. Kendi yolunu çizecek. Çok fazla da özenmeyecek. O şaşalı, görkemli hayatlar, villalar, onlar bunlar. Böyle bir dünya yok.
Evet, bunu da teşekkür ediyorum. Sen nasıl yönetiyorsun peki istekleri? Bir sürü davet geliyor.
Ben evet.
Neredeyse yani günde 2-3 tane geldi, ben biliyorum. Bana yazıyorsun ya Doğu buna gitsek mi, yapalım mı şöyle falan diye.
Evet, ya genellikle beğendiğim, güzel bulduğum ve içime sinen yerlere gitmek istiyorum. Her yere gitmek istemiyorum yani. Reklam uğruna da her yerde olmak istemiyorum. Gerçekten iyi bir yerse, benim içime sindiyse ve insanlara bunu önerebileceksem gidiyorum. Onun dışında kabul etmiyorum.
En iyisi. Yani burada birazcık da kitleye de hitap ediyorsun. Yani bir kitlenin var ve biliyorsun aslında gücünün farkındasın.
Evet. Evet.
Bu çok güzel. Fotoğraflarında birazcık irdelemek istiyorum. Yani çok farklı yerlerde farklı fotoğraflarım var. Ama ben şunu merak ediyorum ya da seyircilerimiz için sana şunu sormak istiyorum. 5 iyi yer söylesen bize, kaliteli içerik, iyi görsel ya da seni çok etkilemiş yerde olabilir bu.
Sapanca diyorum. Çok güzel içerikler çıkıyor.
Hemen notumu alıyorum. Ben de gideceğim deyip.
Evet.
<laughs> Evet, Sapanca.
Yurt dışından deyince İsviçre. Kesinlikle.
Ya benim en büyük hayallerimden birisi İsviçre'ye yerleşmekti.
Mutlak. Gittin mi bilmiyorum.
<laughs> Gittim 2'ye 3 kere. Hem de boydan boya gezdim.
Ben bir yerleşecektim, ucundan döndüm. Ama İsviçre diyorum.
Kesinlikle. Ben de hani doğa harikası sayacağım yerlerin başında gelir. Kimse saymaz İsviçre'yi. Çok özerk bölgedir. Böyle hani savaşın yasak olduğu bölgedir İsviçre.
Evet.
Zaten hiç orada savaşılmamış. Onun için her şey olduğu gibi kalmış. Ve evet, ve müthiş bir gölün etrafında.
Çok güzel, her şey çok güzel. İnsanlar çok medeni. Sana çok kısa bir şey anlatacağım.
Orada mesela bir bahçe alanı var. Oraya gittik. Orada mesela işte domates var, salatalık var. Gidip alıyorsun ve oraya küçük bir kumbara bırakmışlar. Güven böyle bir şey. Yani ülkemizde bu biraz zor ama orada domatesini alıyorsun, hemen kumbaraya paranı koyuyorsun.
Değil mi? Al, atıyorsun.
Bu kadar insan yok. Güven bu şekilde ve her gören insan sana işte bonjour diyor. Böyle bir sıcaklık var. Bizde maalesef evet sıcaklık kısmı bizde var ama güven kısmında biraz sıkıntılıyız.
O da gelişir.
İnşallah.
Bu dijital medyanın gücü sayesinde ben gelişeceğine inanıyorum. Çünkü insanlar güzel örnekleri alıyorlar. Hani bunları çalalım. Bu örnekleri çalalım.
Bence de bunları çalmalıyız.
Bu güzel bir hırsızlık.
Yani çok güzel bir güven var orada.
<laughs>
O beni çok etkilemişti mesela.
Peki Türkiye'de ya lavanta bahçesine de gidiyorsun, Kapadokya'ya da gidiyorsun.
Evet, Kapadokya'ya da gittim.
Böyle biraz
Kapadokya da çok güzel. Sayacağım yerler arasında mutlaka insanların görmesi gereken bir yer.
kaç gün ayırmak lazım mesela Kapadokya'da iyi fotoğraflar çekebilmek için?
Yani en az bir 3 gün, dolu dolu 3 gün Kapadokya, 2 ya da 3 gün yeterli olacak.
3 gün. Peki diğer illerimizden var mı favori yerlerin?
Yani İzmir'i çok seviyorum.
Bunu irdelememin sebebi şu, diyorum ya.
İzmir'i çok seviyorum.
Ha, süper.
Çeşme'yi, Alaçatı'yı çok seviyorum. O beyazla mavinin buluşması beni çok etkiliyor. Zaten mavi favori rengim. Alaçatı'nın yeri, İzmir'in yeri, Çeşme'nin yeri bende ayrı. Fethiye'yi çok seviyorum.
<laughs> Fethiye'yi hangimiz sevmeyiz?
Yani Fethiye apayrı. Ülkemizde o kadar çok güzel yer var ki gerçekten görülmesi gereken. Cennet gibi bir vatanımız var ama kıymetini bilemiyoruz maalesef.
İşte tanıtımını sizler sayesinde yapıyoruz. Yani
Evet, benim bir projem var bununla ilgili.
söyleme, açıklamak ister misin birazcık bize?
Tabii ki açıklayayım. Aslında belediyelerle ortak yapmak istediğim bir proje. Biz daha önce bir ajansla birlikte Burdur'a gitmiştik. Burdur Belediyesi ile bir çalışma yapmıştık.
Hı hı.
Influencerlarla birlikte gezdik. Amaç oradaki hani Burdur'u evet herkes bilmiyor. Salda ile birlikte popüler oldu, ön plana çıktı. Ama çoğu insan Burdur'un güzelliklerinden bir haberdar.
Aslında lavanta bahçelerinin çoğu da Burdur sınırı içinde.
Evet, ama herkes bilmiyor bunu maalesef Doğukan.
Herkes Isparta diye. Evet.
Benim oradaki amacım hani gitmemdeki, davetteki şeyim, katılma amacım da hani görülmemiş, Türkiye'de keşfedilmesi gereken çok şehir, çok gizli bölge var.
Var.
Bunları öne çıkarmak. Bunu ben mesela kendim yapmaya çalışıyorum şu an. Belediyelerle işbirliği yapıp,
Ben buna sosyal sorumluluk derim mesela. Bu bir sosyal sorumluluk projesi.
evet yani influencerlarla birlikte işte Türkiye'nin cennet yerlerine gidip orada tanıtım yapıp insanları oraya çekmek amaç. Güzel bir şey aslında.
Bence de mükemmel bir şey. Ya ben şuna çok katılıyorum. Bilinmeyen çok güzel köşelerimiz var bizim.
Evet, görülmesi gereken yerler var.
Bizde deniz turizmi çok yüksek. Tabii ki deniz şehirleriyiz biz. Ama bence içerilere girmek lazım. Çok güzel kanyonlarımız var. Dünyada sıraya giren aslında. Kastamonu tarafında olsun, Uşak'ta olsun müthiş kanyonlar var.
Evet, Uşak'ta var.
Ama <laughs> Bizi ne zaman davet ediyorsunuz falan deyip.
Uşak Belediyesi'ne buradan <laughs> sesleniyorum. Yani Doğukan'ı da alıp birlikte hep beraber gidiyoruz. Diyar diyar geziyoruz.
Diğer diğer. <laughs> Hemen yeni bir program çıkartıyoruz deyip.
Evet, Doğukan'la birlikte geziyoruz.
Gizli gizli köşeler.
Sen yiyeceksin yemek konusunda, ben de gezi konusunda diyar diyar gezeceğiz.
Ya aslında bak hemen
Neden olmasın? Bak güzel bir fikir çıktı ortaya.
çok güzel pas verdin. Bir de böyle favori yemeklerin.
<laughs> Sarmayı çok severim.
Ya süper ama yani evde annemizin yaptığının dışında gezdiğin yerlerde.
Yani gezdiğim yerlerde içli köfte. İçli köfte, cağ kebabı. En son Erzurum'a gittim.
Erzurum'da.
Beni mest etti cağ kebabı. Bittim Doğukan.
Değil mi? Çok
Bittim. Ben daha önce cağ kebabı yememiştim. Büyük eksiklikti hayatımda.
bence de çok büyük eksiklik. Ama bence
Ya bir gezgin olarak utandım kendimden.
yok yok, şimdi yerinde yemen çok büyük bir başarı. Onu söyleyeyim çünkü hani o rakımdan da kaynaklı Erzurum'daki yüksek rakım, lezzet.
Çok lezzetliydi. Muharrem Usta'ya buradan selamlar.
Muharrem Usta'dan kadayıf isteyelim hemen değil mi?
<laughs> Yani çok iyiydi kendisi. <laughs>
Gerçekten bence de Türkiye'nin en iyi, en başarılı lezzetlerinden birisi.
Muharrem Usta'dan yedin mi sen o kadayıfı?
Oo, ben zaten hani eğer dolma kadayıf dediğin andan itibaren bana evet Muharrem Usta.
Muharrem Usta aklımıza geliyor.
Ben başka yerden yemem mesela.
Ben de.
Hani
En iyisini yiyeceksen en iyisini yiyeceksin.
kesinlikle yılda iki defa falan da bir Erzurum'a gitme şansım oluyor.
Çok sıcakkanlı insanlar beni çok güzel ağırladılar. Yani o yüzden ülkemizin bu yönlerini çok seviyorum. Mesela Erzurum'da çok güzel ağırlandım.
Ya
Ağrı'da çok güzel ağırlandım. Yani o misafirperverlik, o kültür, bu bizim en güzel özelliğimiz bence.
ya bu diğer ülkelere de örnek olacağımız bir özellik.
Kesinlikle öyle.
Yani oraya dışarıdan bir turist keşke gitse, daha fazla gitse.
Keşke çok.
Şimdi hani bilen çok az bilinçli var.
Bunu da yapabiliriz Doğukan birlikte.
Bence de.
Yurt dışından turistleri getirelim. Ülkemizin güzel yerlerini gezdirelim bence.
Ya benim oradaki <laughs> en büyük hayalim şey gastronomi turları yapmak.
<laughs> Neden olmasın? Geziyle birleştirelim.
Sadece işte evet tamam.
Gastronomi, gezi, güzel şeyler, ortak şeyler yapıyoruz Doğukan bundan.
Bayağı projemiz çıktı bizim.
Aynen. Biz çok iyi işler yapabiliriz birlikte.
<laughs> Bunların hepsini dijitalde paylaşıyoruz.
Tabii ki.
Bir YouTube, hemen bir YouTube kanalı.
Dijitalsiz olmuyor. Dijitalsiz hayat yok. Kesinlikle.
Ya vallahi süpersin. Yani öğrenebileceğimiz her şeyi senden öğrendik. Son olarak da Mavi Gezgin isminin neden Mavi Gezgin olduğunu bir anlatalım.
Sence neden?
Bence gözlerinden. <laughs>
<laughs> Bence de gözlerimden. Yani gözlerim mavi ama ben mavi rengi çok seviyorum. Yani mavi bana böyle bir huzur veriyor. Dinlendirici etkisi var. O yüzden mavi gezgin dedim.
İyi demişsin. Hepimiz için sen mavisin. <laughs>
Evet, mavi de diyebilirsiniz bana. Senem'in yanı sıra mavi de direkt diyebilirsiniz.
Ya ben zaten senden bir şey bahsettiğim zaman mavi diye bahsediyorum.
Evet söyle, sen beni telefonla artık mavi diye kaydedebilirsin.
Sonradan mesela tanıyamayan biri Senem var ya ya bizim Senem falan deyip hani sonra <laughs> öyle tamamlıyorum. Hani sanki normal ismi Maviymiş, hani takma ismi Senem'miş gibi.
Çok yapıyorlar bunu, mavi diyorlar.
İşte <laughs> bende de öylesin yani.
Bir kızım olursa adını mavi koyacağım o zaman ben.
Aa bak Bu da kayıtlara geçti yalnız şu anda. Tüm seyircilerimiz bunu evet izledi.
Evet. Yıllar sonra kızım izlerse buradan ismi Mavi.
Adını burada koyduk deyip.
Evet. Doğukan'ın programında kızımın ismi belli oldu.
O zaman hayırlı olsun şimdiden.
Teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse tabii.
<laughs> Hayırlı kısmetler dileyelim ilk önce.
<laughs> Hayırlısı diyoruz.
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum. Sohbet çok güzel.
Ben teşekkür ediyorum davetin için.
Zamanımız kısıtlı, kusura bakma. Daha bir sürü sorularım vardı ama bir dahaki programda yine geleceksin diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah. Seve seve gelirim.
Çok sağ ol. İyi ki geldin tekrardan. Evet, programımızın sonuna geldik ve çok keyifli bir sohbet ettik. Hepinizin izlediği üzere. Bizi izlemeye devam edin. Haftaya görüşmek üzere. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.